Şartlar değişmiş değil. Yani Esad döneminde Türkiye'nin Suriye'ye operasyon yapabilmesi bence daha kolaydı.
Neden böyle diyorsunuz?
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırlı olarak Türkiye'ye yani izin vermesi için Suriye'de başka bir şey vardı, bir yönetim vardı. Zaten onların da istemediği ve devrilmesini istedikleri bir yönetim vardı. Ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri hani deyim yerindeyse bir balayı yaşıyor Ahmet El Şara'yla ve bunu oturtmaya çalışıyor. Yani ilk defa İsrail'e ve işte Batı'ya herhangi bir şekilde çıkıntılık yapmayacak, onların bir takım işlerine işte şey yapmayacak, engel çıkartmayacak olan birisi var, bir yönetim var. Ve bunu oturtmaya çalışıyorlar. Bölge ülkeleri de aynı şekilde, yani Körfez ülkelerine baktığımız zaman da aynı durum söz konusu. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye'nin şeye yönelik, Suriye'ye yönelik herhangi bir operasyonu işleri şu gidişatından şey yapabilir, raydan çıkartabilir.